Selam hediyelere, selam yiğitlere, küfre direnenlere, Şehit Yahya Hasan'a, selam hediye hep beraber.
Gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler daha hoş kokacak otlar çiçek.
Muazzam bir minber yapıyor. Ve o minbere pek çok Kur'an-ı Azimüşşan'ın ayetlerini nakşediyor.
Rabbim bu programların daimini eylesin inşallah. Yani sadece Şanlıurfa'da değil, Antep'te, bütün Türkiye'de, Diyarbakır'da, her yerde Türkiye'de bu programların olmasını istiyoruz. Ki olması gereken bir şeydir ve Filistin'i hiçbir zaman da gündemimizden eksik etmeyelim. Ve olmazsa olmazımız boykot. Zaten elimizde bir şey gelmiyor. Rabbim onları Kahar ismiyle kahar etsin inşallah. Rabbim inşallah Filistin'e zafer eylesin inşallah oradaki çocuklara. Rabbim inşallah onları cennetin nailine eylesin ve bizleri de onlara komşu eylesin. Yani sadece elimizde olan bir boykotumuz vardır. Onu da biz boykotumuzu yapalım ve hiçbir zaman taviz de vermeyelim. Dünya sessiz dediğimiz zaman ses çıkaranlar da çıkaramıyorlar. Ses çıkaranlar da çıkaramıyorlar ya korkuyorlar. Ses çıkarmalar zaman. Şimdi bugün eğer biz boykot etmesek, Filistin'e yardım etmesek ve böyle programlar yapmasak vallahi Allahu Teala öyle bir hesap sorar ki bizden. Yani hatta hesabı değildir. Yarın öbür gün mahşer gününde Allahu Teala hesap veremeyiz. O Filistin'i düşünmeyenler, sadece kendi dünyasını düşünenler insanlar var ya, vay onların haline. Rabbim ıslah etsin inşallah onları.
Öncelikle Gazze hem insanlık için hem Müslümanlar için büyük bir imtihandır. İnsanlık için bir imtihandır. Bugün dünya çapında baktığımızda gayrimüslimler olarak bildiğimiz Avrupa'sıdır, Latin Amerika'sıdır. Gazze gayet ciddi bir şekilde sahip çıkmaktadır. Onlar imtihanını iyi vermektedir. Müslümanlar için ciddi bir imtihandır. Ama Müslümanlar bu imtihanlarını çok kötü bir şekilde vermektedirler. Allah katında mesuliyetlerini sorumlu yerine getirmediklerinden dolayı büyük bir vebal onları beklemektedir. Nauzubillah, karşımıza ne gibi felaketler gelebilir onu ancak Allah bilir. Yani Gazze kendi çapında oradaki Müslümanlar imtihanını en güzel şekilde vermektedirler. Tıpkı Hz. İbrahim'in ateşe atılırken gösterdiği teslimiyeti Allah'a karşı göstermişlerdir. Durmadan dillerinde hasbunallah ve ni'mel zikri virdi Tekrarlanmaktadır. O teslimiyeti gösterip güzel imtihanı vermektedirler ama biz Müslümanlar bu konuda sınıfta kaldık. Hem de çok, çok kötü bir şekilde sınıfta kaldık. İmtihanımızı iyi vermiyoruz kısacası. Çalışmalar, yani Müslümanların gösterdikleri tepkiler çok cılız ve çok zayıftır. Çünkü tepki dediğin karşı tarafa geri adım attırmalı veyahut yaptıklarını durdurmalıdır. Ama ne biz onların katliamlarında bir yavaşlama, durdurma, geri atma hiçbirini yapmıyor. Demek ki bu tepkilerimiz onları korkutmuyor. Onların umurunda değildir. Bütün Müslüman halk olarak Gazze'nin yanındadır kalbi. Ancak Müslümanların kılıcı diyebileceğimiz yöneticiler ise zalimlerin yanındadır. Bundan dolayı istenilen tepki verilmiyor, istenilen sonuç alınamıyor. Kalpler Gazze'nin yanında, ancak Müslümanların gücü, kuvveti, kılıçları diyebileceğim yönetim etkili olan kesimler zalimlerin yanındadır. Ya bizzat zalimlere destek veriyorlar gizli açık ya da tepkisiz kalmakla onlara destek vermiş oluyorlar.
Yani biz Müslümanlar olarak, İslam ümmeti olarak gerçekten şu an çok aciz kalmışız. Daha önceki tarihlere göre çok aciziyet içindeyiz şu anda. Ben buradan münafık olan İslam ülkelerinin başındaki liderlere sesleniyorum. Diyorum ki ordularınızı, teçhizatlarınızı, silahlarınızı kimin için hazırladınız? Düşmana karşı mı yoksa Müslümanlara karşı mı? Yani Müslümanların vergileriyle yapılan silahlar kime karşı kullanılacak? Bu birinci sorum. İkincisi, gerçekten umre veya hacca gitmek isteyen insanlara buradan sesleniyorum. Ameller niyetlere göredir. Allahü Teala niyetlere göre amelleri uygular. Ona göre yazar. Buradan şu an zulüm altında olan Müslümanlar varken ne hacca gidilir ne de umreye. 50 defa da gitse bir insan niyeti eğer halis değilse Allahü Teala o haccını kabul etmez. Yani şimdi biz o elimizdeki parayı mazlum, mustazaf, zulüm altında olan Müslüman kardeşlerimize ulaştırırsak İnşallahü Teala Allah bize hacda yazar, umrede yazar. Tabi gönül ister ki orayı gidip görmek ama kimisi seyahat amaçlı gidiyor, kimisi ticaret amaçlı, kimisi de hac farizasını yerine getirme babında. Yalnız şu var ki inşallah zaman gelecek, Allahü Teala'nın izniyle gerçek Müslüman şeriatçıların eline geçtiği zaman o zaman insan Allah ömür verirse, ömür yeterse o zaman insan hacca da gider, umreye de gider. Söyleyeceklerim Müslüman Müslümanın derdiyle dertlenmedikçe Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi bizden değildir diyor. Yani benim ümmetimden değildir diyor. Biz sadece söylemle değil, eylemle de bunu göstermemiz lazım. Dertlenmemiz lazım kardeşlerimize. Gerçekten empati yapmamız lazım. Kardeşlerimiz Kendi çocuğumuzu onların yerine koymamız lazım. Annemizi, babamızı, kendimizi. Bu olay yarın başımıza da gelecek. Yahudiler, Hristiyanlar birbirinin dostudur ayeti var. Onları kim dost edinirse onlardandır. Şu an görüyorsunuz Suudi köpekleri, onlar şu anda Yahudileri, Hristiyanları dost edinmişler. Yani onlardandır. Yani benim nezdimde kafirlerdir.
Tabii bu mesele 7 Ekim'de başlamış bir mesele değil. Çok öncesinden başladı. Ta 1948 yılından beridir Gazze'de, Kudüs'te, Filistin'de bu zulüm devam etmekte. Tabii orada mazlum kardeşlerimiz var. Zulüm altındalar. Orada bir haksızlık, bir işgal söz konusu. Bu işgale karşı iman ve İslamiyet'i tam manasıyla temsil edecek kardeşlerimiz orada o mücadelelerini yapmış bulunuyorlar. Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun ama biz ümit varız. İnşallah onların o mücadeleleri boşa gitmeyecektir. Allah onları inşallah galip edecektir. Çünkü hak her zaman üstündür. Batıl ise her zaman mağlup olmaya mahkumdur. Cenab-ı Hak dilerim bizleri de bu şuuru kazanabilmeyi ve kazandıktan sonra da bu Gazze, Filistin meselesini gündemimizden hiç düşürmeden hayatımızın her tarafında onu düşünerek, velev ki boykot yaparak, İsrail ürünlerini almayarak bunları gerçekleştirmemiz gerekmektedir. Yaklaşık 57 tane İslam ülkesi var. Fakat birbirlerinden dağılmışlar. Yani dağılmış bir İslam aleminden söz konusu bahsediyoruz. Bu İslam aleminin bu kadar dağılmış olmasının sebebi asıl bizleri birbirimize bağlayan rabıtaların zayıflamasından kaynaklanıyor. Yani bizleri birbirimize kenetleyecek olan Rabbimizin bir olması, kitabımızın bir olması, peygamberimizin bir olması, kıblemizin bir olması, bu rabıtaların zayıflamasından kaynaklı İslam alemi de maalesef dağılmış durumdalar ve birbirlerine toplanması noktasında bir zafiyet gösteriyorlar. Şimdi bu soykırıma karşı aslında biz birleşebilsek, bir ittihat, bir ittifak sağlayabilsek bugün o yaklaşık 2 milyar nüfusa sahip olan İsrail'in hiçbir gücü olamayacak, hiçbir şey yapmaya gücü yetmeyecek ve bizler hep birlikte ancak kenetlenerek, o uhuvveti sağlayarak, kardeşlik şuurumuzu tekrardan kazanarak onlara karşı gücümüzü birleştirip yenebilmemiz mümkün olabilir. Fakat neden bunlar birleşmiyorlar? Bunlar kendi şahsi menfaatlerini düşünerek, kendi rahatlarını düşünerek, orada ölen kişilerin kendi kardeşlerinin olduğunu unutarak bir hayatın içerisinde rahatça yaşamayı düşünüyorlar. Ama unutulmamalıdır ki çok rahat yatakların içerisinde, yaşamın içerisinde olsalar da vicdanları bu azabın kendi peşini bırakmayacağını biz çok iyi inanıyoruz ve biliyoruz. Buradan inşallah bu çalışmamız buradaki Kudüs için, Gazze için, Filistin için toplanmamızın sebebi de olur ki Cenab-ı Hak Bu ittifakı ve ittihadı bizlere ihsan eder, bizlere nasip eder. Buluşmamıza, tekrardan birleşmemize, kardeşliğimizin tekrardan pekişmesine bir vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan biz niyaz ediyoruz.